Yılmaz Yıldız, Beklenmedik Bir Akşam. Sokağın köşesinden dönerken bir gün daha bitti diye düşündü. Her haftaya benzer bir haftada, her perşembe gününe benzeyen bir perşembe günüydü. Son dersin bitimini kutlayan o zil sesinden sonra yine okulun gri taşlı merdivenlerinden inmiş, boynunu yular gibi sarmalayan kravatını çözmüş, evin yolunu tutmuştu. Köşeyi döner dönmez bir refleksle manava selam verdi. "Merhaba Sait, nasılsın?" diye karşılık verdi manavın tok sesi. Sait sadece bir gülümseme ve baş eğmeyle teşekkür edip yoluna devam etti. Bir gün daha bitmişti. Okul bitmişti en azından. Zaten bu hemen hemen bir gün demekti. Ev gün kavramının içine pek girmezdi. Ev genellikle figürandı. Okulda olanların anlatıldığı, daha doğrusu öylesine özetlendiği betonarme bir yapı. Birçok yedi katlı apartmanın arasında cırtlak pembesiyle her gelen geçenin dikkatini çeken yine yedi katlı bir apartman. Sait kapının önüne geldiğinde durdu. Sağa dön komutuyla uyarılmış asker gibi sağa döndü. Demir kapıyı itip içeri girdi. Uzanıp ışığı yaktı. Tüm kiri pasıyla karşısında beliren o kapıyı görünce o sıkça rastlanmayan gülme güdüsü dürtükleniverdi. Asansör en son ne zaman çalışmıştı? 4. sınıfta mıydı acaba? Eğer öyleyse 5 yıl kadar oluyordu tamir edilmeyeli. Her yeni yönetici göreve geldiğinde asansör tamirini gündeme alıyordu. Ancak apartman sakinleri parayı bir türlü denkleştiremiyordu. Sait küfrederek çıktı merdivenlerden. Küfürler bir şikayet niteliğinde değildi artık. Duyulmayan, duyulmayacak bir tepkiyi oluşturan boş söz yığınları yalnızca. Haftanın 5 günü bu merdivenleri çıkmak zorunda bırakılmasına bir tepki. Bir günden diğerine fark olmamasına belki de. Ne zaman kurtulacağım bu labirentten diye geçirdi aklından. Sonra devam etti sessiz küfürler birbiri ardına. Küfürlerin sırası da sabitti. Otomatik ve sistematik bir küfretme merasimi. Önce yöneticiye söv, sonra para çıkıştıramayan babana, asansörü bozan salağa, onu doğuran anneye, ebeye, sonra da kendisini doğurana. Tek düzelik bozulsun diye kendisine de sayardı bazen. Hangi akla burada hayatını harcıyormuş, şehirde gerçek yaşam onu beklerken? Bir gün okuldan eve dönmese ne olurmuş sanki? Ararsan iş bulmak da kolaymış. Birinin yanına yerleşmek de. Okuldakiler öyle diyordu. Ne duruyormuş o zaman? Kendisi de bilmiyormuş zaten. 4. kata geldiğinde birden ışık söndü. Işığın açık kalma süresini biliyordu okula tek başına gidip gelmeye başladığı zamandan beri. Hazırlıklıydı. Karanlıkta eli şak diye buldu elektrik düğmesinin yerini. Yeniden yaktı ışığı.
Bu onu 3 kat daha idare ederdi. Tekrar yola koyuldu. 6. katta beklenmedik bir görünüm vardı. 11 numaranın kapısı açıktı. O kapıyı daha önce hiç açık görmemişti. Yaşlı bir adam yaşıyordu orada galiba. Sait adamın adını çıkaramadı. Yüzü de gözünün önüne gelmiyordu. Görebildiği kadarıyla evin içinde bir hareket vardı. Uğultular duyuluyordu kapı aralığından. Sait kapının önüne baktı. Ayakkabılar saydı. 10 çift. Biraz daha dinledi içerideki uğultuları. Derken yine söndü ışık. Demek ki bu katta çok oyalanmıştı. 4. katta yaktığı ışık eve varana kadar dayanırdı. El yordamıyla düğmeyi aradı uzun bir süre. Apartman duvarlarının pürüzünü, tozunu, soğukluğunu ilk kez fark etti. İşaret parmağı betonun ortasındaki plastik bir çıkıntıya rast gelince rahatladı ve ışığı yaktı. Bir oh çekti. Sonra fark etti. Tabii ya, bu düğme her katta aynı yerde değil mi? Bunu düşünemeyişine şaşırdı. Son merdivenleri koşarcasına çıktı, bir şeye yetişecekmiş gibi. İlginçtir, anahtarlarını çıkarmak ve zili çalmak arasında bir kararsızlık yaşadı. Zili çaldı. Zil kendisi bastığında daha farklı çalıyordu sanki. Annesi açtı kapıyı. Evde olmaması beklenemezdi ki. Bugün perşembeydi. Salıları dükkana, kocasına yardıma gider, çarşambaları yan apartmandaki arkadaşını ziyaret ederdi. Perşembeleri hep evdeydi. Fakat bugün bir değişiklik vardı. O güllü kazağı yoktu üzerinde. İnce, siyah bir kazakla siyah bir etek giyiyordu. Zamanında kocasını kendisine aşık eden o kumral saçlarını da bir güzel taramıştı. Bir düğüne falan gidiyor olmalıydı. Ama öyle olsa Sait'in önceden haberi olurdu. Pat diye olmazdı ki düğünler. Elbette önceden haber almışlardır diye aklından geçirdi. Herhalde bana söylemeyi unuttular ya da gelmemi istemiyorlar. Olsun, fark etmez. Merhaba falan yok mu diye çıkıştı Ayfer Hanım oğlunun durgunluğunu fark ederek. Merhaba merhaba da hayırdır, düğüne filan mı? Olur mu? Salih Bey'in cenazesine gidiyoruz. Doğru ya, cenaze değil ki düğün gibi. Pat diye oluveriyor ama. Salih Bey kim? Annesi Sait'e okkalı bir bakış attı. Alt katta oturan adam. Yapbozun son parçasını yerleştirmenin rahatlığıyla çöküverdi üzerine. Demek aşağıdaki anormallik bu yüzdendi. Bütün o ayakkabılar, uğultu, ölüm anormal bir şeydi herhalde ki üst katta oturanların hayatında bile sürprizler yaratabiliyordu. Elektrik düğmesini 6. katta arayacağı 40 yıl düşünse aklına gelmezdi. Hadi düzgün bir şeyler giy de hemen çıkıp camiye gidiyoruz, çabuk ol, deyip gözden kayboluverdi annesi. Saçına tekrar bakmaya gitmişti büyük ihtimalle. Sait de ayakkabılarını çıkarıp içeri girdi. Soluk kahverengi kapıyı kapattı ardından. Odasına yöneldi. Odasının karşısında buzlu camın ardında sızan sarı ışığın söndüğünü ve babasının tuvaletten çıktığını gördü. Dükkanı bırakıp gelmişti demek. Nasılsa pek iş yapmıyordu bu sıralar. İnsanların ayakkabı alma mevsimi değildi herhalde. Gerçi bu mevsim fikri tamamen babasının teorisiydi. Ayakkabı alma mevsiminin hangi ayda başlayacağı ise araştırma konusuydu.
Sait ciddi görüneceğini düşündüğü bir siyah kot pantolon ile lacivert bir gömlek geçiriverdi üzerine. İdrar kesesindeki basıncı hafiflettikten sonra aynada şöyle bir saçlarına baktı. Sabahki jöle fena durmuyordu. Yine de bir miktar aldı eline ve önden arkaya doğru bir kasırga gibi geçirdi elini saç tellerinin arasından. Hazırdı. Kapıya geldiğinde anne ve babasının çoktan inmiş olduğunu gördü. Son kontrollerini yaptı. Cüzdan arka cepte, içinde para ve kimlik, anahtarlar sol önde, kapıyı çekti. 6. katın son durumuna hiç ilgi göstermeden dosdoğru aşağı indi ve babasının arkasından camiye yöneldi. Cami evlerinden iki sokak ötedeydi. Defalarca geçtiği bir yoldu bu ama bugün azıcık farklıydı sanki. Öncelikle beklenmedik bir şekilde bugün üçüncü kez geçiyordu buradan. Beklenmedik bir olay sonucu. Birden Salih Bey'in ölüm nedenini sormadığı geldi aklına. Sonra vazgeçti. Ne önem vardı ki? Ölmüştü sonuçta. Düşünceler geçmeye başladı kafasından. Nasıl yaptığının hayatın geri kalanını etkilemeyeceği tek eylemde ölmek. Pek seçme şansında olmuyordu herhalde. Dördüncü katta durup ışığı tekrar yakmaya benzemiyordu. Neye benziyordu acaba? Sait ilişkilendirebileceği bir örnek bulmaya çalıştı. Beyni için çok yorucu bir görevdi bu. Pes etti. Beklenmedik bir kalabalıktı caminin önündeki. Salih Bey, Sedef apartmanında yaşayan ortalama insandan daha mı zengindi acaba? İlk akla gelen bu oldu. Bu kadar çok tanıdığı olabilir miydi? Sait adamın ne yüzünü hatırlıyordu ne de kapısının açıldığını. Kapı açıktı bugün ama yüzü görme olasılığı yoktu artık. Sebepsiz bir üzüntü duydu Sait. İnsanlar içeri girmeye başlamıştı. Sait de babasının arkasından hamle yaptı. "Sen istersen dışarıda bekle," dedi babası ve avludaki insan çorbasına karıştı. Annesi çantasından bir başörtüsü çıkarmış, diğer kadınlara doğru ilerlerken örtüyü başına geçirmeye çalışıyordu. Onu başörtüsüyle görmek pek alışılagelmedik bir durumdu. Tabutun önündeki sıralanma tamamlandıktan sonra topluluk namaza durdu. Sait dışarıdan seyrederken gözünü avlunun çıkışına bırakılmış çelenkler ilişti. 4 tane. Üçü Dilek, Topal ve Ozanoğulları aileleri adınaydı. Dördüncüsünün üstünde Sedef Apartmanı sakinleri yazıyordu. Yönetici Ahmet Bey yaptırmıştı herhalde. Çelenge para sayacağına asansör için biriktireydi ya, diye bir fikir geçiverdi bir köşeden. Sait çelenge yaklaştı. Kendinden de bir pay görünüyordu çelenkte. Kahverengi siyah karışımı sade bir çelenk süslemesinin önünde siyah karton üzerine altın sarısı yapışkan harflerle yazılmıştı yazı.
Karton çelenge ataşlarla tutturulmuştu. Uzaktaki çelengin yanında duran kamyonet ilişiverdi Sait'in gözüne. İçinde bu tip çelenklerden 20-30 tane var gibi görünüyordu. Kamyonetten bir adam indi. Açık mavi kotunun dizleri yıllar süren sürtünmeyle beyaza çalmış, dikiş yerlerinden pamuk iplikleri fırlamıştı. Paçalarındaki çamur izleri onun sıkça giyilen bir kot olduğunu gösteriyordu. Mart soğuğuna rağmen adamın üzerinde Sait'in reklamlarda hep gördüğü o beyazlatıcılarla asla yıkanmadığı belli olan hafif griye çalan kısa kollu bir fanila vardı. Fanilanın karnında 5 siyah parmak izi göze çarpıyordu. Sağ el fazla tozlanıyordu galiba. Adam sırayla çelenklerin üzerindeki yazıları söktü. Dördüncüye geldiğinde Sait bir adım geriye çekildi. Adam Sait'in varlığıyla ilgilenmeyerek siyah kartonu aldı. Yazıları karşı kaldırımdaki çöp tenekesinin içine sakince bıraktı. Sait adamın düzenli adımlarını izliyordu. Belli ki adam işin ehliydi. Kartonları çöpün içine bırakırkenki tavrı bile o tipten kartonları o çöp kutusuna bundan önce yüzlerce kez daha bıraktığını işaretini veriyordu. Adam kamyonete geri dönüp bir tomar karton aldı. Bu kartonları teker teker halihazırda bulunan çelenklere eski ataşlarla tutturdu. Ferhan ve Sevgi Kıraç, Solmaz Eczanesi, Birler Eczanesi. Bir sonraki cenaze için olmalıydı bunlar. Namaz bitmişti, kalabalık dağılıyordu. Önce babası çıktı avludan, sonra annesi. Tek bir kelime bile söylemeden yine evin yolunu tuttular. Sait adamı düşünüyordu. O çelenklerle ne kadar sıradanmış gibi ilgileniyordu. Ölüm sıradan bir şeymiş gibi. Adamın işinin bu olduğunu kabullenemiyordu bir türlü Sait. Hayır, ölüm beklenmedik bir şey olmalıydı. Her şey sıradan olabilirdi, evet. Okul, sokaklar, pembe boyalı apartman. Bu tek düzeliğin içinde bari ölüm olağanüstü olmalıydı. O adam ne kadar sakin ilgileniyordu ölümle. Bir ölümün ardından diğeri, sonra bir başkası, hiç farkı yoktu. Haftada 5 kez, günde 2 defa geçilen okul yolu gibiydi. Lanet olsun ki adam 4. kattaki ışığı yakmak kadar basite indirgeyebiliyordu ölüm denen şeyi. Sait fikirlerinden irkildi. Bir türlü kafası almıyordu. Onun küçük dünyasından çok çok uzaktaki ölüm bile bu dünya kadar basit olabilir miydi? Evden ayrılmak pahasına aramaya çıkabileceği yaşamın ölüm gibi bir olgudan daha sıra dışı olması mümkün değil. Halbuki muhteşem hayatın varlığına ve olabilirliğine öyle güzel inandırmıştı ki kendini. Apartmanın kapısı önüne geldiklerinde saçmaladığını fark etti. Neler düşünüyordu böyle? İnsan böyle düşünürse delirirdi. Işığı yakıp merdivenlere yöneldi.